Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda mini cüzdan yapımını anlatmıştım detaylıca. Ancak dikişe yeni başlayan arkadaşlarım onu yaparken zorlanabilirler demiştim. Eğer zorlanırsanız fermuarsız yastık kılıfı ile başlayın demiştim. Ve fermuarsız yastık kılıfı videosunu hazırladım. Şimdi bunun yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle kırlent ölçümünü yapalım. Benim bu şekilde bir yastığım var. Koltuklarımı yaptırırken bu kumaştan yapmışlar. Sebebini bilmiyorum. Bunun üzerine kırlent dikeceğiz. Şimdi buradan bu şekilde ölçümü alıyorum. 40 santim. Bu şekilde de alacağım. Zaten kare olduğu için burası da 40 santim. Şimdi ben 40'ar santim yanlarına, her bir yanına yarım santim ekliyorum. İki tarafa yarım santim ekleyince burası 41 olacak. Burası 41 olacak ve 41'e 41 bir kumaş keseceğim öncelikle. Bu benim 41'e 41 santimlik kumaşım. Şimdi arkasındaki iç içe geçecek kısım için şöyle bir şey yapacağız. Burası yastığımın boyu, burası eni. Şimdi bunun yarısı ne yapıyor? 20,5 santim yapıyor yaklaşık olarak. Ben buna 8 santim ekliyorum. 28 santim keseceğim. 28 santimlik ikişer tane parça keseceğim daha doğrusu. Bu şekilde eni 41 santim olacak ama boyu 28 santim. Yani şu şekilde olacak, bakın. Böyle çevirdiğimde, bunu buraya koyduğumda yarısından biraz daha uzun olmuş olacak. Daha sonra ikinci parçam da aynı şekilde 41 santime 28 santim kestim. Bu da bu şekilde. Bunlar iç içe geçeceği için yastığımı koyduğumda kolaylıkla kapatacağım. Normal kullandığımız yastık kılıflarındaki şekli düşünün. Aynı şekilde olacak. Ne yaptık? Yastık ölçümüzü aldık. Yastık ölçümüzün üzerine her bir kenardan yarımşar santim, yani toplamda birer santim ekledik. 40 çarpı 40'lık bir yastık kılıfını 41 çarpı 41 olarak kestik. Daha sonra Eni kaç santimdi? 41 santimdi. Pardon, boyu kaç santimdi? 41 santimdi. 41 santimin yarısını aldık. Yarısının üzerine 8 santim daha ekledik. Bu şekilde kumaşlarımızı hazırladık. Şimdi benimki desenli bir kumaş olduğu için, belki sizinki de desenli olabilir, düz renk olmayabilir. Desenli bir kumaş olduğu için şöyle bir şey yapacağım. Şimdi bakın, çiçeklerim yukarıya doğru bakıyor. Bunu bu şekilde ters çevirdim. Şimdi ben istiyorum ki arka tarafını çevirdiğimde de yastığımın çiçeklerim yine yukarıya doğru baksın. O yüzden mesela alt parçayı bu şekilde koydum ya. Üst parçayı da yine çiçekleri yukarı bakacak şekilde çeviriyorum. Üst parçayı da buraya dayadım. Benim yastığımın arkadan görünüşü de bu şekilde olsun istiyorum. Şimdi şöyle yapalım. Şu kısımlar kıvrılacağı için ben şuraya işaret olsun diye bir tane iğne koydum. Yine buraya da işaret olsun diye bir iğne taktım. Şimdi bunu kaldırıyorum. Şu an bununla bir işlem yapmayacağım. Öncelikle ne yapacağım? Şimdi bu kısım kıvrılacak. İğne koyduğum kısım. Arkasını çeviriyorum. Artık iğnemi çıkarabilirim. Arkasını çeviriyorum. Burada şöyle bir şey yapın. Ben genelde göz kararı kıvırarak yapıyorum ama siz kurşun kalemle, uçan kalemle değil, çünkü buraya ütü vuracağız. Ütü vuracağımız için kurşun kalemle işaretleyin. Şu şekilde görünüyor mu? Şu şekilde birer santim aralıklarla çizgilerimi koyayım. Şimdi buradan 1 santimlik bir kıvırma işlemi yapacağım. Çizgileri bu şekilde birleştireyim. Evet. Şimdi çizgilerimi birer santimlik, 1 santimlik çizgimi çizdim. Bu 1 santimden kumaşımı katlıyorum. Katladığım yeri ütüleyerek gidiyorum. 1 santimlik bir kıvırma yaptım burada. Burayı kıvırdım. Ütüledim. Artık çizmeme gerek yok. Tekrar aynı şekilde kıvırıyorum. Tekrar ütülüyorum.
Burayı ütüledim. Şimdi buraya mandallarımı takayım. Mandallarınız yoksa iğneleyebilirsiniz birkaç yerden kaymaması için. Ben burada keten bir kumaş kullandım. Keten kumaşı çok fazla kaymaz. Aşırı da bir kenarlardan atma yapmaz. Ben kenarlara sürfile çekmiyorum. İçinde kalacak kılıfın atma olması beni çok fazla etkilemiyor. O yüzden sürfile çekmiyorum ama isterseniz makinenizin zigzag dikiş ayarıyla kenarlara sürfile çekebilirsiniz. Varsa overlock makineniz, overlock makinesiyle de yapabilirsiniz. Videonun sonunda bir parça kumaşın üzerinde size zigzag dikiş ayarında nasıl sürfile çekileceğini de göstereceğim, ekleyeceğim videoya. Bunu bu şekilde kıvırdım. Yine ikinci kumaşımı alıyorum. İkinci kumaşımın da iğne taktığım kısmına aynı şekilde katlama işlemi yapacağım. Çizgilerimi çizdim birer santimden. Bu şekilde birleştirdim çizgilerimi. Katlayarak ütülüyorum. Ve yine ikinci kez katlayarak burayı ütülüyorum. Mandallarımı taktım. Şimdi bu kısımları dikeceğiz. Bu ikisinin önce kenar dikişlerini yapacağız. Evet, dikiş kısmına geçiyoruz. Katladığım kısmı bu şekilde aldım. Dış kısım makinamın baskı ayağının dış kısmına yine hizalayacak şekilde oturtuyorum. Biraz kumaşı içeriden oturttum. Baskı ayağımı indirdim. Şimdi burada Şöyle de gösterebilmek için şöyle yapayım. Önce volanımı çevirdim. İğnem içeri girdi. Bir iki dikiş yaptım. Geri dikiş düğmesine bastım. Geriye doğru gittim. Bakın kumaşın dışına çıktı iğnem şu anda aslında. Oraya kadar çıktım. Şimdi tekrar geri geldi. Ve bu şekilde dikişimi yapıyorum. Tansiyon ayarım 4'te. Dikiş sıklığım şu an 3'te görünüyor. Ve düz dikiş ayarında dikiyorum. Evet, bu şekilde dikişimi yaptım. İçi de bu şekilde oldu. Diğerini de aynı şekilde dikiyorum. Kumaşımın yanı baskı ayağımın yanıyla aynı hizada. İğnemi soktum. Volanımı çevirdim. Geri dikişimi yaptım. Tekrar ileri geldim ve devam ediyorum. İki kumaşımı da bu şekilde diktim. Şimdi gelelim hizalama kısmına. Şimdi hizalamayı, son dikişimizi yapacağız. Neydi? Çiçeklerim yukarıya doğru bakıyordu. Bu arada kumaşın yüzü bana bakıyor. Daha sonra diktiğim kumaşlarımı alıyorum. Benim burada kumaş ayarlamam nasıldı? Çiçeklerim yukarı doğru bakacaktı değil mi hepsi? O zaman bu parçada çiçekler aşağı baktığına göre benim bu parçam üst parça. Üst parçayı bu şekilde yukarıya yerleştirdim.
Bu parçamda çiçeklerim yukarı baktığı için alt parça, burası dikişli. Dikiş yaptığım yerler ortaya gelecek yani. Bu şekilde kumaşın yüzü yüzüne bakacak. Yani bu kısmı ters çevireceğim ve hizalayacağım. Burada alanım dar olduğu için biraz zorlandım ama şu şekilde göstereyim size. Şimdi bunu buna hizaladım. Bunu da buna hizaladım. Bu şekilde hizalamamı yaptım. Kenarlardan isterseniz iğneleyebilirsiniz kaymasın diye. Evet. Mandallarımı taktım. Bakın bu şekilde çevirdiğimde de yine aynı. Şimdi ben dikişi yaparken dilerseniz bu taraftan da dikebilirsiniz ama ben dikişi yaparken şuralarda katlanma olmaması için dikişimi bu taraftan yapacağım. Siz de öyle yaparsanız aslında daha kolay olur. Sonrasında burada katlamalar oluyor bazen hızlı diktiğimizde. O katlamalar yaşandığı zaman sökmek zorunda kalırsınız. O yüzden bu taraftan dikmek daha mantıklı. Şimdi dikiş kısmıma geldim. Burada şimdi ne yapacağım? Aslında çok da fark etmiyor. Kumaşın dışından da başlayabilirsiniz. İlla ki bir ayarlama ya da ölçme yapmanıza gerek yok. Yalnızca kumaşın dış kısmını baskı ayağımın yan tarafına hizalıyorum. Şu şekilde indirdim. Birkaç dikiş attım. Biraz geri geldim. Kumaşın dışına da çıkabilirsiniz. Sorun değil. Sonrasında buralar kesilecek çünkü. Ve dikişime devam ediyorum. Şunu şuraya alalım kaymasın. Bakın zaten siz bu dışını ayarladığınız zaman baskı ayağının dışına zaten kendisi yarım santimden dikecek. O yüzden ekstra çizip de kaç santim oldu diye düşünmenize gerek yok. Yarım santim zaten kendisi dikiyor. Eğer güzel hizalarsanız. Bu şekilde dört bir tarafını dikiyorum.
Şimdi bakın kat yerine geldim. Kat yerine geldiğimde ne yapıyorum? Baskı ayağım benim katladığım kısmı itmeye başladı. Çok fazla dikişe gelmeden baskı ayağımı kaldırdım. Katladığım kısmı ayağın altına yerleştirdim. Tekrar ayağı indirdim. Şu an artık baskı ayağım benim dikişi yaptığım yeri itmeyecek. Dolayısıyla orada düzgün bir dikiş olacak. Şimdi burada da bir kat yeri var biliyorsunuz. O kat yerinin de düzgün olduğuna emin olduktan sonra üstündeki kumaşı üzerine denk getirip dikişe devam ediyoruz. Şimdi uca geldim. Burada şöyle bir şey yapabilirsiniz. İsterseniz tamamen kumaşın dışına çıkın. Kumaşı bitirin. Yine dışarı çıksın. Ondan sonra sökün, çevirin. Yani hizalamakta zorlanıyorum diyenler için söylüyorum. Bu şekilde tekrar sıfırdan baskı ayağını indirin. Bakın yine kumaşın dışında. İçeri girdim, geri gittim. Tekrar devam ediyorum. Bu bir yöntem. Bunu yapabilirsiniz. Şimdi diğer uçta kesme işlemi yapmadan nasıl dönebilirsiniz onu göstereceğim. Kumaşın sonuna geldim. Şöyle yaklaşık yarım santimden dikiyorum ya kenarları. Yarım santim kalana kadar volanı çevirdim bir iki kez. İğnem içeride. Baskı ayağımı kaldırdım. Kumaşımı çevirdim. Tekrar baskı ayağımı indirdim ve dikişime devam ediyorum. Bakın yine yarım santimden dikmeye devam ediyorum. Burada dikişli yerim zaten terste kalmıştı. Bu tarafa doğru yatıyordu. O yüzden ayak zaten onu kaldırmadığı için tekrar düzeltme ihtiyacı duymadım. Sonuna geldim. Volanımı bir iki kez çeviriyorum. Yarım santim kalana kadar iğnem içeride. Baskı ayağımı kaldırdım. Kumaşımı çevirdim. İğnem içeride olduğu için kumaş oradan kurtulmadı. O yüzden rahatlıkla kaldığım yerden devam edebilirim. Baskı ayağım içeride.
Baskı ayağım, pardon, <laughs> iğnem içeride, baskı ayağımı indirdim ve devam ediyorum. Evet. Kılıfımız bitti aslında. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Bu diktiğimiz köşeler var ya, dönüş yaptığımız köşeler. Bu köşelerde bakın dikiş buradan geçiyor. Şu köşeleri dikişe denk getirmeden ama dikişe biraz yaklaşarak bu şekilde köşeleri kesiyoruz ki kılıfı çevirdiğimizde köşeler kötü görünmesin. Evet. Kılıfımızı çeviriyoruz. Şöyle köşeleri çıkartarak çeviriyorum. Köşeleri elimle çıkarttım ama yine de bir makas yardımıyla çok fazla itmeden, çok delmeden böyle uçlarını yine çıkartıyorum. Evet. Kılıfım tamam. Ütülemesini yapacağım. Ütülemesini de yaptım. Şimdi yastığımı geçireceğim.
Şimdi bu şekilde yastığımı önce buradan geçirdim. Bu kısımda dikişleri çok fazla esnetmeden sadece yastığıma bastırarak. Evet, bu şekilde. Evet, bir kumaş üzerinde kenarlara sürfile çekmeyi de, zikzak dikişle sürfile çekmeyi de göstereyim. Önce ayarlara bakalım. Şimdi benim normalde düz dikiş ayarım burası. Zikzak dikiş ayarım burası. Gitgide büyüyen kısım aslında dikişin ne kadar sıklaştığını gösteriyor. Yani bu kadar geniş gelip gitmiyor da sık gidip geliyor iğne. O yüzden ben olabildiğince sık yapacağım. Buraya getirdim iğnenin ucunu. Buraya getirdim. Daha sonra adım sıklığımı 0 ile 1'in arasında, bakın burada bir çizgi var. Oraya getirdim. Bu arada tansiyon ayarımı genelde 4'te kullanıyorum ama zikzak dikiş yaparken tansiyon ayarımı da 6 ile 7 arasına getirdim. İpin burada daha rahat hareket etmesi için. Şimdi bakın, volanımı çevirdikçe iğnem bir sağa giriyor. Tekrar çeviriyorum. Sol tarafa geçiyor. Burada zikzak dikiş yapacak. Şimdi ben ne yapıyorum? Önce başlangıçta volanımı çevirip iğneyi bu şekilde sağ taraftan aşağıya indiriyorum. Daha sonra kumaşımı alıyorum. İsterseniz ikiye katlanmış olsun, isterseniz tek olsun. Kumaşı buradan bu şekilde iğneye dayıyorum. Baskı ayağımı indiriyorum. Bakın kumaşın şu çizgisi baskı ayağımın ortasında. İğne şu an dışarıda. Baskı ayağımın bu tarafı dışarıda kumaşın, bu tarafı kumaşın üzerinde. Ve ben bu çizgiyi hiç bozmadan devam edeceğim. Bakın kumaşı ortadan hiç ayırmıyorum. Bu şekilde diktim. Bakın.
Böyle bir dikiş yapıyor. Ne kadar sık dikerseniz bu kısmı kumaşın kenarından iplik atma ihtimali de o kadar azalıyor. Çantalarda buna ben çok ihtiyaç duymuyorum. İçinde astar olduğu için çantaların. Ama kıyafet dikerken eğer overlock'unuz yoksa bu şekilde yapabilirsiniz içlerini. Sürfile çekmeyi de gösterdim. Eğer faydalandıysanız ve beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.